Tecelli ettiği bir yer. Bildiğiniz üzere Gazi Meclis iki kez gazi olmuş meclistir. Birincisi kuruluşunda, yani bu ülkenin kuruluşu öncelikle Gazi Meclisimizde gerçekleşmiş. Gazi Meclisimiz Kurtuluş Savaşı'nı idare etmiş. Hem bir meclis olarak hem de bir askeri karargah olarak görev görmüş ve ülkemizin bağımsızlaşması, özgürlüğünün sağlanması için en hayati organ olarak vazife görmüştür. Bundan dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başlangıcında gazi sıfatı verilmiştir. İkinci gazi oluşu da hemen şurada gördüğünüz on beş Temmuz gecesinde uçaklarını kaldıran hain FETÖ darbe girişimi sırasında uçakların attığı bombalarla arkamızdaki genel kurul toplantı halindeyken burası hedef alınmış ama aynı şekilde o gün milletvekillerimiz, bütün siyasi partilerden milletvekillerimiz milletin iradesine, milletin kendilerine verdiği yetkiye sahip çıkarak darbecilere pabuç bırakmamış ve ikinci kez Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi unvanını almıştır. Böylesine önemli bir mekanda sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu şeref holünde nice toplantılar yaptık. Burada da bugün siz değerli Kıbrıslı kardeşlerimizi, Kuzey Kıbrıslı kardeşlerimizi ağırlıyoruz. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşu, bağımsızlığı ve özgürlüğü süreciyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin özgürlüğü ve bağımsızlığı sürecinde birbirine benzer çok önemli noktalar vardır. Hiç şüphesiz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu öncesinde milli mücadelenin kahramanları hiç yoktan, zorluklar içerisinden, yokluklar içerisinden, yoksunluklar içerisinden Türkiye Cumhuriyeti'ni kurma cesaretini ve kararlılığını göstermişlerdir. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kuruluşunda milli mücadelenin ve Kuvayi Milliye'nin yeri neyse, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin kuruluşunda da en zor şartlarda mücadele eden Milli Mukavemet Teşkilatı'nın yeri aynıdır, birbirine benzerdir. Kuvayi Milliye olmasaydı ve Milli Mukavemet Teşkilatı'nın direniş ruhu olmasaydı, bugün ne Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz böylesine güçlü, özgür ve bağımsız bir ülke olarak ayağa kalkabilir, ne de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimiz bugün fevkalade güçlü bir şekilde devlet olarak tamamlanmış, bütün unsurlarıyla güçlü bir devlet olarak varlığını ortaya koyabilirdi. Hem Cumhuriyetimizin kuruluşunda hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özgürlüğünü, bağımsızlığını kazanmasında büyük emekleri geçen kahramanları saygıyla, rahmetle, şükranla yad ediyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gözümüzün önünde doğmuş ve gözümüzün önünde büyümüş olan, bize ait olan bir parça, bizim olan bir ruhtur, bizim olan bir ülkedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşu öncesinde özellikle altmışlı yıllarda Kıbrıslı Türklerin yaşadığı hemen her köyde ne büyük katliamların, ne büyük baskıların, zulümlerin yapıldığını dün gibi hatırlıyoruz. Erenköy baskınının ve Erenköy baskınının hafızalarımızda kalan o ağır katliamlarının izleri hala hepimizin yüreğindedir. Zor şartlar içerisinde şımartılmış, silahlandırılmış ve Türk düşmanlığı üzerinden adada bir tek Türk bırakmamak üzere yemin ettirilmiş olan E O K'cı katillerin ortaya çıkması, zulümlerini sürdürmesi adanın Türklerden temizlenmesi sonucunu doğurmamış. Tam tersine Kıbrıs'taki millet varlığımız bir araya gelerek hep beraber dimdik mücadele etmiş ve bugünlere ulaşmıştır. Hiç şüphesiz bunda bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün imkanlarıyla, bütün gücüyle Kıbrıs halkının yanında, Kıbrıs Türklerinin yanında yer almasının tarihi önemi vardır. O günün şartlarını hatırlayın. Şimdi aradan bu kadar yıl geçtikten sonra konuşmak kolay. O günün şartları içerisinde Amerika'sı, İngiltere'si, Avrupa'sı hiçbirisi Türkiye'nin Kıbrıs Türklerini kurtarmak için bir operasyon yapmasına rıza göstermezken, hatta bunu yaparsanız size şöyle şöyle yaparız diye tehditler ortaya koymalarına rağmen Türk Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti iradesinden vazgeçmemiş ve Kıbrıs'ın bağımsızlığı için bir şafak vakti Kıbrıs'a çıkarma yapmıştır. Kıbrıs'taki o çıkarma olmasaydı, bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı olmasaydı bugün sizler burada olmayacaktınız. Böyle bir toplantıyı gerçekleştiriyor olmayacaktık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir kimliği olmayacak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir İçişleri Bakanı olmayacaktı. Dursun kardeşimize de bir kere daha bütün meclisimiz adına hoş geldiniz diyoruz. Bu büyük mücadele gerçekten başarıyla başladı, başarıyla devam ediyor. Mücadele bitmiş değildir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti önce bin dokuz yüz seksen üçte devlet vasfını almış, arkasından da adım adım bir devlet nasıl olur kurumlarını ortaya koyarak güçlenmeye, yücelmeye devam etmiştir. Bugün geldiğimiz noktada Kıbrıs her türlü imkanlarıyla en son açılışını yaptığımız Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi ve Kıbrıs Cumhuriyet Milli Meclisi'nin açılışını yaptık. Muhteşem yapılarıyla artık bölgede parmakla gösterilen ülkelerden birisi haline geliyor. Ercan Havaalanı ayarında bir havaalanı inanın ki Avrupa'nın birçok ülkesinde yoktur. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti artık bir Kıbrıs Türk Devleti olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, Türkiye'nin desteğiyle el, el ele gönül gönüle güçlü bir Kıbrıs'ı inşa etmek için var gücümüzle gayret ediyoruz. Sizler de Kıbrıs Türk halkının yereldeki temsilcisi olan muhtar arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olarak Kıbrıs Türk halkının milli benliğini, milli kimliğini temsil ediyor ve her platformda bu temsili başarıyla gerçekleştiriyorsunuz. Sizleri gönlümüz arzu eder ki bütün Kıbrıs halkını burada ağırlayalım. Bu mümkün olamayacağı için Kıbrıs Türklerinin temsilcisi olarak siz muhtar arkadaşlarımızı burada ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu bir kere daha ifade etmek istiyorum. Kıbrıs Türk Devleti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana Kıbrıs'ta barışı isteyen, birlikte yaşamayı isteyen tarafın Kıbrıs Türkleri olduğu her vesileyle ortaya konuldu. Her zaman iki devletli çözümden, iki ortak halkın varlığından, iki bağımsız kimliğin varlığından biz hep bahsettik. Ve bu istikamette atılan her türlü adıma destek verdik. Örneğin Annan Planı Kıbrıs Türkleri tarafından kabul edilmiş olmasına rağmen Kıbrıs Rumları kendisini destekleyenlerden aldığı şımarıklıkla da Annan Planı'nı yok etmiş, kabul etmemiş ama ne yazık ki arkasındaki güçler onları desteklemeye devam etmiştir. Bugün geldiğimiz noktada bütün uluslararası platformlarda artık ayan beyan ortadadır ki Kıbrıs'ta iki devletli çözümden başka hiçbir çözüm yoktur, hiçbir yol kalmamıştır. Zaten varlığını tamamlamış olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için bundan sonraki safha uluslararası alanda daha fazla tanınırlığını sağlamaktır. Biz Türkiye olarak her vesileyle, her platformda başta kardeş Türk Cumhuriyetleri olmak üzere Kuzey Kıbrıs'ı tanımak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de kendi parçaları halinde görmek için onlarla birlikte işbirliğimizi artırmaya gayret ediyoruz.
Yürekten inanıyorum ki önümüzdeki dönem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası alandaki tanınırlığı fevkalade yükselecek ve Kıbrıs milletler ailesindeki hak ettiği yüksek yeri layıkıyla alacaktır. Biz adada barış istiyoruz. Biz adada bir arada yaşamayı istiyoruz. Biz adada Rumların da adaların, adanın sakini olarak huzur içerisinde yaşamasını istiyoruz. Ama bunu isterken asla milli kimliğimizden vazgeçmiyor, Kuzey Kıbrıs Türk'ünün yok sayılmasını asla kabul etmiyoruz. Rumlar bize on yıllar boyunca diyorlar ki biz varız, siz yok olun. Biz de Kıbrıslı Rumlara diyoruz ki biz varız, siz de var olun ve bizim varlığımıza bir tehdit oluşturmayın. Değerli dostlarım, değerli muhtar kardeşlerim, zor zamanlardan geçiyoruz. Çinlilerin birisine beddua etmek istediği zaman söylediği bir sözden bahsederler. Allah sizi tuhaf zamanlarda yaşatsın. Tuhaf zamanlarda yaşıyoruz. Sapın samana karıştığı, insanlığın insan dışılıkla iç içe geçtiği, hakkın, adaletin batılla ve zulümle karıştığı bir dönemden geçiyoruz. Eline güç alanın güçsüz olanı ezmeyi mubah gördüğü bir çağda yaşıyoruz. Bu dönemde bizim kardeşlerimizle birlikte gücümüzü artırmak, saflarımızı sıklaştırmaktan başka çaremiz yoktur. Bu söylediğim tuhaf zamanların en şirret örneklerinden birisi, en vahşi örneklerinden birisi de yaklaşık iki yıldır Gazze'de devam eden Netanyahu ve hükümetinin sürdürdüğü soykırımdır. Dünyanın gözü önünde yaklaşık yetmiş beş bin insanı öldürmüş, on binlercesi kayıp olan bir Filistin halkından, Gazze halkından bahsediyoruz. Sadece Gazze'de değil, Filistin topraklarının her yerinde her bir Müslümana karşı şuurlu bir şekilde baskı yaptıkları bir dönemden bahsediyoruz. Sadece elinde silah olana değil, elinde silah olmayan, zeytin ağaçlarını budayan Filistinli çiftçilerin bile eziyet gördüğü dönemden bahsediyoruz. Evinde oturan kadınların, çocukların evlerinden zorla çıkartılarak yerlerine yerleşimci adı altında baskıncı, zalim ve gasıp Siyonistlerin yerleştirildiği günlerden geçiyoruz.
Ve bugün bildiğiniz gibi İsrail orduları Filistin'in bir parçası olan, Müslüman toprakların bir parçası olan canım Gazze'yi yerle bir etmek, orayı tamamıyla bir yıkıntı alanı haline getirmek için son baskınlarını düzenliyor. Dünya seyrediyor. Dünya Siyonist yazılma, yayılmacılığı maalesef bunların elinde güç vardır diye korkarak, sinerek izliyor. Onlar da cesaretini buradan alıyor. Medya ellerinde, dünya finans sistemi ellerinde, dünyanın siyasal merkezleri ellerinde. Hatta şunu söyleyebilirim, dünyanın birçok başkenti de ellerinde. Ama buna rağmen Allah'a çok şükür insanlığın vicdanını işgal edemiyorlar, insanlığın vicdanını teslim alamıyorlar. Hükümetleri ne kadar destek verirse versin, neredeyse Batı'nın her başkentinde her hafta sonu yüz binlerce insanın katıldığı Filistin yanlısı gösteriler oluyor. Eninde sonunda kazanan mutlaka Filistin olacaktır. Eninde sonunda kazanan mazlum, garip ve mağdur Gazze halkı, Filistin halkı olacaktır. Ancak İsrail bu yayılmacı taktiklerini, yayılmacı siyasetini sadece belli bir bölgeyle de sınırlı tutmuyor. Mesele inanın ki sadece Filistin halkı değildir. Siyonistler, geçen bir yerde söyledim, bir kere daha burada söyleyeyim. Siyonistler Filistinlileri sevmiyor, diğer Arapları seviyor değildir. Arapları sevmiyor, Türkleri seviyor değildir. Türkleri sevmiyor, Kürtleri seviyor değildir. Sünnileri seviyor, Şiileri sevmiyor değildir. Marunileri seviyor, efendim Ezidileri sevmiyor değildir. İnanın ki, yemin ederim ki Siyonistler bu bölgenin bütün halklarından nefret eder, hiçbirisini günahları kadar sevmez. Bize de birlik ve kardeşlik düşüyor. Bu bölgenin halkları olarak hep beraber saflarımızı sıklaştıracağız. Bu yayılmacılığın durdurak bileceği yoktur. Buna karşı insanlık vicdanı olarak hep beraber karşı çıkacağız. Değerli kardeşlerim, dün E O K'cı yayılmacıların, E O K'cı katillerin planları neyse, bugün de Kıbrıs'ımızda aynı planlar başka bir versiyonla devam ettiriliyor. Bildiğiniz gibi Siyonist İsrail yönetiminin yayılmacı planları içerisinde, böyle masanın üstüne koydukları zaman haritaları içerisinde Kıbrıs da vardır.
Kıbrıs'ta Arz-ı Mevud'un bir parçasıdır onlar açısından. Öyle olduğu için de Kıbrıs'ta barış ve istikrar istemezler. Kıbrıs'taki Türk halkının güçlü ve huzurlu olmasını hiç istemezler. Onun için bölgede her türlü fitneyi, her türlü sıkıntıyı çıkarmak ve bir takım desteklerle güneydeki yayılmacı E O K'cı hedeflerle kendi Siyonist hedeflerini örtüştürmeye çalışıyorlar. Bunun için son zamanlarda Güney Kıbrıs'ta bir takım üslere destek verdikleri, bir takım askeri alet ve mühimmatın Güney Kıbrıs'a sevk edildiğini dikkatle ve hassasiyetle izliyoruz. Güney Kıbrıs'a yapılan bu askeri sevkiyat sıradan bir askeri sevkiyat olmadığının da farkındayız. Onun için biz Kıbrıslı Türklere düşen ana vatanımızla birlikte hep beraber el ele, gönül gönüle Türkiye'nin dostlarıyla bir arada, Türkiye'nin de düşmanlarının karşısında olacağız. Bizim lügatimizde hiç kimseye kategorik olarak düşmanlık yoktur. Bizim lügatimizde ve la udvane illa ale zalimin ilkesi vardır. Yani biz kimseye düşmanlık etmeyiz, ancak zalimlere düşmanlık ederiz. Zalimlerin hepsi Türk'ten korksun, Müslüman Türk'ün gücünden korksun, Müslüman Türk'ün varlığından korksun. Tekraren söylüyorum, biz adada barış istiyoruz, huzur istiyoruz. Rumların da Türklerin de kendi devletlerinin çatısı altında huzur içerisinde yaşamasını istiyoruz. Biz bugünlere kolay gelmedik. Bu büyük mücadelede Milli Mukavemet Teşkilatı'nı, şehitlerimizi unutmuyoruz. Aranızda Milli Mukavemet Teşkilatı'ndan muhtarlarımız olduğunu biliyorum. Aranızda Kıbrıs Gazisi muhtarlarımızın da olduğunu biliyorum. Bu mücadelenin ne kadar zor verildiğini biliyoruz. Rahmetli Rauf Denktaş'ı ve Doktor Fazıl Küçük'ü bir kez daha şükranla yad ediyoruz. Onların öncülüğünde verilen Kıbrıs'ın bağımsızlık mücadelesi inşallah kıyamete kadar özgür, güçlü, bağımsız bir Kudüs, bağımsız bir Kıbrıs devletinin varlığıyla devam edecektir. Bu vesileyle bir kere daha Kıbrıs'ta huzuru, barışı istediğimizi, barışa mani olacak, barışa zede ve, e, zedeleyecek olan her türlü girişimi dikkatle izlediğimizi ve izleyeceğimizi bir kere daha buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Genel Kurul Salonu'nun kapısından sizlerle paylaşıyorum. Sizin vesilenizle de bütün dünyaya bu görüşlerimizi ilan ediyoruz. Allah yardımcımız olsun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kıyamete kadar güçlü, müreffeh bir ülke olarak var olsun.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti son Türk devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile birlikte kıyamete kadar bir ve beraber el ele, gönül gönüle yaşasın diyorum. Bir kere daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize ve sizlerin şahsında Kıbrıslı kardeşlerime selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.